Sevgili dostlar, bu videomuzun ismini Ekrem İmamoğlu'nu bir de Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal'a sorun diye koydum. Neden böyle yaptım? Şu saatlerde Ekrem İmamoğlu savcılık ifadesini tamamladı ve mahkemeye sevk edildi. Videomuza geçmeden önce sizlerden istirhamım her zaman olduğu gibi lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız diyorum. Bir de özel dostlarım telefon numarama sahip olup da videoyla ilgili yorumları, beğenileri WhatsApp üzerinden yapan arkadaşlar lütfen YouTube'da yapın. Çünkü YouTube'un algoritması için daha fazla insana ulaşabilmek için oradan yorum yapılması gerekiyor. Şimdi dostlarım, neden bunu söyledim? Biliyorsunuz rüşvet, irtikap, işte kişisel verileri usulsüz ele geçirme gibi suçlar, nitelikli dolandırıcılık gibi suçların haricinde Ekrem İmamoğlu'na yöneltilen terör örgütü PKK ile işbirliği yapmak tarzında bir suçlama var. Bunu hem muhalif medyada hem hükümete yakın medya diye tabir edilen medyada kent uzlaşısı diye basite indirgiyorlar. Şimdi her siyasi parti özellikle yerel seçimlerde uzlaşılar yapar, çeşitli siyasi partilerle görüşmeler yapar. Bunlardan da doğal bir şey yoktur. Fakat buradaki hadise böyle iki tane siyasi partinin birbirine destek vermesi falan değil. Buradaki hadise 100 milyon dolar gibi bir rakamın Selahattin Demirtaş'ın eşinin Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığından çekilmesi karşılığında ve aynı zamanda da Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer gibi insanların bu denkleme dahil edilmesinden bahsediliyor burada. Peki burada neyden bahsediliyor? O para Kandil'e gitti deniyor. Yani PKK terör örgütünün elebaşlarına gittiği söyleniyor. Buradaki iddia bu. Burada kent uzlaşısı falan yok. Eğer bu böyle ise, bu iddialar gerçek ise bu iş PKK ile uzlaşıdır. Öyle kent uzlaşısı falan değildir. Yok, bu iddialar doğru değilse o da ayrı bir şeydir. Ama bunu kent uzlaşısı diye basite indirgeyemezsiniz. Bu basit bir olay değil çünkü. Şimdi neden Burcu Köksal'ın bu konuyla alakası olabilir? Buyurun şu videoyu bir izleyin. Bu video 2024'teki belediye seçimleri öncesi Burcu Köksal da adayken Sayın İmamoğlu da belediye başkanı adayı iken Burcu Köksal'ın yaptığı konuşma.
Belediye başkanı olarak seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları DEM Parti hariç bütün siyasi partilere açık olacak.
Dinlediğiniz gibi Burcu Köksal diyor ki, seçildiğim takdirde HDP hariç bütün siyasi partilere belediyemin kapısı açık olacaktır diyor. Peki bunun Ekrem İmamoğlu'yla ne alakası var? Buyurun onu da izleyin.
Ben belediye başkanı olursam şu partilileri belediyeye almam, şu partililer hariç şunlarla görüşürüm diyen ya kendine başka bir iş bulacak ya da başka parti bulacak, onu söyleyeyim.
Gördüğünüz gibi dostlar, Ekrem İmamoğlu kendisi de bir ilim belediye başkanı adayı iken aynı partinin içindeki bir başka belediye başkan adayına had bildiriyor, başka bir iş aradı. Bunu niye diyor? HDP'yi belediyenin kapısından sokmam dediği için söylüyor. Ha bu arada bunun da açıklaması da yapıldı. HDP'ye oy vermiş normal vatandaşları kastetmiyorlar. İşte aynen Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı bu Esenyurt'a belediye başkan adayı yapılması, Ahmet Özer'in ki terör nedeniyle şu anda tutuklu. Hem rüşvet veya başka olaylar da var. Ama ana konu terör nedeniyle tutuklu. İşte bu belediye iştiraklerine yönetici yaptığı insanlar bizim de tanıdığımız şu anda içeride olan 93 ile 97 yıllar arasında Edirne'de Trakya Fakültesi'nde okuyan bir şahıs var. İsmini vermeyeyim, şu anda yargılandığı için önemli de bir konumda. Biz biliyoruz o şahsın kim olduğunu. Nasıl bir şey olduğunu da biliyoruz. Peki bütün bunlar olurken bu partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediye başkan adayı var. Bir başka belediye başkanı o adayı orada. Ha unutmadan söyleyeyim, buna Ahmet Özer ve HDP'li yöneticiler de tepki gösterdiler Burcu Hanım'a. Bir tane savunan CHP'li olmadı. Ve Özgür Özel çıktı. Bu partinin genel başkanı olarak bakın ne dedi.
Afyon'da konuşurken belediyenin kapılarını ardına kadar açacağız diye söylerken orada bir küçük sürçülisan oldu.
Gördüğünüz gibi dil sürçmesi diye hiç de dil sürçmesi falan yok. Bastıra bastıra HDP'liler hariç diyor. Ama Özgür Özel önce Ekrem İmamoğlu Burcu Köksal'a fırçayı atıyor. Sonra Özgür Özel tevil mahiyetinde bu olayı kurtarmaya çalışıyor dil sürçmesi diye. Ben Özgür Özel'e sormak istiyorum. Sevgili Özgür Özel, siz gerçekten iddia edildiği gibi orada usulen oturan bir genel başkan mısınız? Sizin partinizin genel başkanı Ekrem İmamoğlu mu? Siz orada emanetçi misiniz? Geçmişte yaşadık bunları. Turgut Özal'ın emanetçisi vardı mesela. Yıldırım Akbulut Bey. Siz orada emanetçi misiniz? Sizi kurultayın delegeleri, hani şu şaibeli kurultay denen kurultayın delegeleri sizi emanetçi olarak mı seçti oraya? CHP'lilerin bundan haberi var mı? CHP'ye oy veren vatandaşların. Onlardan bir onay falan aldınız mı? Partinizde bir belediye başkanı diğer belediye başkanının adayına had bildiriyor. Hem de kime bildiriyor biliyor musunuz? Özgeçmişine baktım Burcu Hanım'ın, Burcu Köksal, Afyonkarahisar Belediye Başkanı'nın çocukluktan beri hep sol hareketin içerisinde. 3 dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekilliği yapmış. Şimdi de Afyon'un belediye başkanı. Bu insana Anavatan Partisi'nden gelme bir adam, Ekrem İmamoğlu'nu kastediyorum, had bildiriyor. Siz ne yaptınız? Mesela bir disiplin işlemi başlattınız mı? Öyle ya, bu tür özellikle basın önünde siyasi partiler kanununa göre basın önünde bu tür partiyi tartışmak, tartıştırmak ihracı gerektiriyor. Siz bırakın ihracı, herhangi bir şey yaptınız mı? Kınama mınama bir şey verildi mi falan? Yok, dil sürçmesi deyip olayı toparlamaya çalıştınız. Tabiri caizse CHP'li seçmenin, Türk milletinin aklıyla oynadınız. Şimdi neden bunu Burcu Köksal söyledi? Burcu Köksal bunları bilmiyor muydu? Burcu Köksal bu kent uzlaşısı adı altında Kandil'le yapılan pazarlıkları bilmiyor muydu? Ve sadece İstanbul'da mı yapıldı? Başka illerde yapılmadı mı? Bir önceki videomda da söyledim. Biz şahidiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin billboardları bayram kutlamasında baş harfleri PKK diye billboardlar asıldı. Olaya tepki gösterince Yörükler, Torosların evlatları, hani Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ne emanet ettiği orada bir yörük çadırının dumanı tütüyor ise bu memleket için umut vardır dediği yörükler tepki gösterince onu hemen değiştirdiler. Onun da bu işlerden sorumlu kişi terör nedeniyle tutuklu. Evet, cezaevine gitti o işi yapan adam ve terör nedeniyle gitti. Yani siz bu kadar bu gençleri, Anadolu'nun masum evlatlarını, analarının babalarının binbir zahmetle büyüttüğü, insanların ağız kokusunu çeke çeke o çocukları okuttuğu bu gençlerimizi meydanlara döküyorsunuz da bizler de bunların farkındayız. Şimdi bazı arkadaşlar yeri gelmişken söyleyeyim. Beni direkt arayamıyorlar ama bir mahalle baskısı oluşturmaya çalışıyorlar. Yakın eş, dost, çok sevdiğimiz insanları arayıp ya böyle video yapıyor ama yapmasın falan gibi laflar ediyorlar. Ben 2 tane video yaptım bu konuda.
Ve kanalıma giren bakar, Özgür Özel'in özel hayatıyla ilgili bir suçlama yapıldığında, kamuoyunda bir operasyon çekilmeye çalışıldığında karşısında duranlardan biri bendim. O zaman teşekkür edenler şimdi mahalle baskısı yapıyorlar. Hayırdır? Çünkü beni arasalar alacakları cevapları biliyorlar. Bu videolarda kibar olduğum kadar kibar olmam yani. Çok sert cevaplarını alırlar. Onu bildikleri için bir mahalle baskısı oluşturmaya çalışıyorlar. Kardeşim, ben ömrü boyunca kendini milletine adamış, Türkiye Cumhuriyeti'ni devletine adamış bir insanım. Geçmişte görev yaparken dağda tepede yaptık bu mücadeleyi. Türk milletinin bu evlatlarını, asil evlatlarını koruyabilmek için. Şimdi de gücüm yettiğince bu videolarla yapıyorum. Sizlerin ne mahalle baskısı ne de başka bir tazyikiniz beni yolumdan çeviremez. Çocuklarımızı sokağa dökmeyin. Polisimizle karşı karşıya getirmeyin. Bu tür illegal örgütlerin araya sızarak polisle gençleri karşı karşıya getireceğinizi benden daha iyi biliyorsunuz. Yapmayın bunu. Yapmayın bunu. Bu memleketin evlatları bizim için kıymetli. Hepsini kendi evladımız gibi görüyoruz. Siz de görün. Bir önceki videomda dedim sizin çocuklar niye yok diye. Çünkü biliyorsunuz ki başlarına bir şey gelebilir. Ama bu Anadolu'nun çocuklarının başlarına da gelebilir. O analar babalar ağlayabilir. Bu çocukların geleceği kararabilir. Ters bir darbeyle sakat kalabilir bu çocuklar. Bu çocuklara gaz verdiriliyor. Bu çocukları illegal örgütler yönlendiriyor. Yüzü maskeli maskeli tipler. İşte bugün sosyal medyada gördük. İsrail ordusuyla bir sürü poz veren bir İsrailli tutmuş gelmiş oradaki gösterileri videoya alıyor falan. Mossad'da sızar, CIA'de sızar, her türlü istihbarat örgütü de sızar, illegal örgütler de sızar. Ve siz bunları bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Bilmeniz gerekiyor. Bu memleketin evlatlarını feda etmeyin. Sırf böyle video yaptım diye de bana tazyik yapmaya çalışanlar, siz de bir çocuklarınızı gönderin oraya da görelim. O kavgaların içine, o provokasyonların yapıldığı yerin içine bir gönderin de onları da görelim. Yapmayın Allah aşkına. Ez cümle dostlar. Burcu Köksal aslında fitili 2024 belediye seçimlerinden önce ateşlemişti. Ve dikkatle çekmişti. Bu bu demektir. Korunmadı. Partisinin yetkili organları arkasında durmadı. Ahmet Özer'e diyemediler mesela. Hayırdır kardeşim diyemediler. İmamoğlu'na da diyemediler. 3 dönem milletvekilliği yapmış bir insandan bahsediyorum. Bu dönemde belediye başkanı seçilmiş. Afyon'da büyük teveccühle de seçilmiş. İddia ediyorum bu cümlesi sebebiyle de, izlettiğim video sebebiyle de oylarında çok büyük bir artış olmuştur.
Çünkü milli hassasiyetleri çok yüksek bir yer o Afyon. Afyon'da bu tür bir konuşmaya ihtiyaç duyuyordu insanlar ve Burcu Köksal yaptı. Ve Burcu Köksal gereğini de yapıyor. Hiçbir HDP'liye duyduğumuza göre, basından edindiğimiz bilgiye göre belediye başkan vekilliğini vermiyor. Milliyetçi Hareket Partili meclis üyesine bırakıyor. AK Partili meclis üyesine de bırakıyor ama HDP'liye falana filana bırakmıyor. Biraz örnek alın diyor. Ve Burcu Köksal'ın da gerektiği değeri görmesini istiyorum. Hangi partide olursa olsun bize milli insan lazım. Milli, milliyetçi insan lazım. Milliyetçi derken o şeylerin arkasına geçip bozkurt işareti yapan yüzü kapalı tipler var. Provokatörler. Onları falan kastetmiyorum. Slogancıları da kastetmiyorum. Bu memlekete, bu millete hizmet etme aşkıyla donatılmış insanları kastediyorum. Diyorum ve videomu uzatmadan hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kapatmadan önce yine söyleyelim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayalım dostlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.